İki kayıp. Halime ve Haris sonunda çocukların doğru söylediğine inandılar ve bu olay onları çok etkiledi. Haris, süt çocuklarının kötü bir ruha sahip olmasından veya büyüye uğramasından korktu ve karısına bu kötülükler meydana çıkmadan çocuğu annesine teslim etmeleri gerektiğini söyledi. Halime onu bir kez daha Mekke'ye götürdü. Geri götürmelerinin asıl nedenini gizlemek niyetindeydi. Fakat Amine daha önceki fikirlerini neden değiştirdiklerini öğrenmek için çok ısrar etti. Sonunda tüm hikayeyi öğrendi. Her şeyi öğrendikten sonra Halime'yi teskin ederek "Benim küçük oğlumda büyük harikalar gizli" dedi. Sonra hamileyken başından geçenleri kendi içinde bir ışık taşıdığının nasıl farkına vardığını anlattı. Halime çocuğu yanında tutmaya razı olmuştu. Fakat bu kez Amine çocuğuna kendi bakmaya karar verdi. Onu benimle bırak ve selametle evine dön dedi. Çocuk annesiyle Mekke'de yaklaşık 3 yıl kadar mutlu yaşadı ve dedesinin, amcalarının, halalarının ve kuzenlerinin beğenisini kazandı. Özellikle ona en yakın olanlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin anne babasıyla aynı günde evlenen Abdülmuttalib'in son evliliğinden olma çocukları Hamza ve Safiye ise biraz daha küçüktü. Babası tarafından amca ve halası, anne tarafından ise kuzenleri olan bu ikiliyle ömür boyu sürecek olan güçlü bir bağ kurdu. 6 yaşına geldiğinde annesi onu Yesrib'deki akrabalarına ziyarete götürmeye karar verdi. Kuzeye giden bir kervana katıldılar. Yanlarında iki deve vardı. Birinde Amine, diğerinde cariye ile Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gidiyordu. Daha sonraları çocuk beraber kaldıkları Hazreçli akrabalarının yanında nasıl uçurtma uçurtmayı ve havuzda yüzmeyi öğrendiğini hatırlayıp anlatırdı. Fakat Yesrib'den ayrılmalarından kısa bir süre sonra Amine hastalandı ve kervandan ayrılıp orada istirahat etmek zorunda kaldılar. Birkaç gün sonra Amine vefat etti. Yesrib'den çok uzak olmayan bir yerde Ebva'da ve oraya gömüldü. Şimdi iki taraftan da yetim olan çocuğu Bereke elinden geldiğince teselli etmeye çalıştı. Bazı yolcuların yardımıyla onu Mekke'ye getirmeyi başardı. Şimdi artık ondan tamamen dedesi sorumluydu.
Günler geçtikçe Abdülmuttalib'in Abdullah'a duyduğu özel sevginin onun oğluna aktarıldığı gözleniyordu. Abdülmuttalip her zaman Kabe'ye yakın olmayı seviyordu. Zemzem'in kazması emredildiğinde de Hicr'de uyuyordu. Bu nedenle ailesi onun için kutsal evin gölgesine her gün bir şilte sererdi. Babalarına duydukları saygı nedeniyle oraya oğullarından hiçbiri, hatta Hamza bile onun yanında oturmaya giremezdi. Fakat küçük torununun bu tür sorunları yoktu. Amcaları ona başka yerde oturmasını söylediklerinde Abdülmuttalip şöyle derdi: Oğlumu olduğu gibi bırakın, onun geleceği çok büyük. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun yanında oturur ve sırtına binerdi. Dedesi de onun yaptıklarını memnuniyetle seyrederdi. Hemen hemen her gün Kabe'de ve Mekke'nin diğer yerlerinde el ele görülebilirlerdi. Hatta Abdülmuttalip meclise giderken de onu beraberinde götürürdü. Hepsi 40 civarında tüm şeflerin toplandığı bu mecliste çok önemli meseleler konuşuluyordu ve 80 yaşındaki yaşlı şef 7 yaşındaki bu çocuğa olaylar konusundaki fikrini soruyordu. Dedesi her seferinde oğlumu büyük bir gelecek bekliyor derdi. Annesinin ölümünden 2 yıl sonra yetim dedesini de kaybetti. Abdülmuttalip ölürken torununu babasının kardeşi olan amcası Ebu Talib'e emanet etti. Ebu Talip de yeğenine dedesinden gördüğü sevgi ve nezaketin aynısını gösterdi. Bundan sonra artık o Ebu Talib'in oğullarından biriydi. Karısı Fatıma da çocuğun annesinin yerini tutmak için elinden geleni yapıyordu. Daha sonraki yıllarda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kendi çocukları aç dururken kendisini doyurduğundan bahsederdi.